Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynuyoruz. Sezon, sezon başı bu neymiş? Vay. Ama yok ya, pahalı. Kaldırdım da. Şimdi istemiyorum. Yana takım katılayım. Tüm takımlar size oynuyor. Ne? Çok güçlü takımlar istiyorum ben ya. Ben benim için az karakterli olan takım olamaz. Hadi be, hadi lan, hadi lan. E hadi lan. Ya hadi be, bana göre bir takım yok mu ya? Bu ne lan? Hadi lan, hadi be, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Ya. Hadi be, hadi be, hadi be. Öf, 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 öf. Böyle gidelim. Böyle gidelim, daha hızlı hızlı. Arkadaşlar. Yok ya, böyle daha hızlı. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. kırk dokuz bininci ya. Hadi.
Ya iki saatten önce buluyor bu da arkadaşlar ya. Oha dört dakikadan beri arıyorum ben şu an. Yuh diyorum ha. Kendime yuh. Bak. Ya. Oha. Bu gerçek mi? Gerçek mi? Bur- buradan bir çık. Çık buradan bir. Çık buradan bir. Ayrıldı. Ayrıl aynen. Dur arkadaşlar. Arkadaşlar var ya. Sıramaya gir. Evet. Tabii olmaz. Yuh. Kabul edin lan. Nasıl yetmiyor ya?
Kara kara. Ya. Yes, ele şükür arkadaşlar. Bakalım neler var markette. Paramız bol olsun. Of. Yok lan. Ha inmiş. Çok iyi. on bin lira da iyidir yani. Yeni başlayanlara göre oyna. Yok. Aa, şurada kalsın ya. Kal lan şurada. Ya kal şurada. Arkadaşlar durun bir dakika. Heh. Yere gitti. Hı. Oha on milyondan inmiş. on milyondan inmiş. <laughs> Yuh. Elmas mı yetseydi bari. Tosbasayı ben çok istiyorum. Var ya bir de bunu. Oha. Bana bunu doğru mu söylüyorsun? Arkadaşlar bunlar yeni mi geldi? Böyle bu. Bence yeni. Yuh yirmi sekiz binden inmiş. Kazıktan inmiş ha. elli bin mi? Lan ben hiç takip etmiyorum. Tabii ki de istersen bunu kullanırım. Diyecektim. Diyecektim. Hayvan, öküzler. Yok be. Yok lan. Bunu sana, bunun hepsini alana helal olsun derim ben. Helal olsun derim. Bunun sonuna kadar. Hepsini açanlara helal olsun.
Hmm. Şuradan bir tane hava hava gözlüğünü beğenelim. Havalı gözlük oluyor. Var ya bir tane onu alacağım. Şu an bulabilirsem. Yuh, bir milyon beş yüz. Kazıkçı. Zıcı. Önce alırım. <laughs> Satarsam. Dur. Kullanmayayım be. <laughs> Anne. <laughs> Gitti. Param gitti. Yuh lan yedi yüz elli bin çok az. Kazıkçı, kazıkçı, kazıkçı. Olmaz mı ya? Gel arkadaşlar ya. Yok ya, güzel oynamam. Efsane de oynamam ben hep. Efsane ideal bir maç. Bence. Her şeye göre. yirmi yedi bin lira oynuyoruz. Aa. Oha! Ben hangi ben nerede oldum bulamadım. Hangi karakter olduğumu yanlış zannettim ya. Bu kadar da mallık olmaz ha. Karacam. Karaca. <laughs> Boşa gitti, boşa gitti de boşa gitti, boşa gitti, boşa gitti. Onun şey boşa gitti, benimkisi boşa gitmedi. Oo, boş gidiyor onların. Benimkisi boşa yararlan. Hadi. Evet arkadaşlar. Ah, gol yiyeceğim. Hop. Hop arkadaşlar, yeneceğiz adamı. Yeneceğiz. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hop. Adam. Adam bence. Nöp. Shut up Keko. Arkadaşlar ben burada etiket, ben burada şeyde söyleyeyim yani. Reklamda, reklamda yapayım. Sarp Atilla'yı takip edin ve oyun portalı takip etmeyi unutmayın. Bu kadar. Tut tut. Oyun portalı beni izliyorsan burada seni çok seviyorum.
Sarp Atilla abi sen senin de. Ah tam kullanmışım ya. Hadi be beş giden şey yap. Yapmadım. Öküze bak. Bizden kaç el itiyor? Şey. Türkelibo. Ne lan Türkelibo? Ben vallahi hava gözlüğümü takarım. Hava var benim, hava var. Yok lan. Senin kaç traktörün vardı? Var var. Bunun kaç traktörü vardı arkadaşlar? Videoda izleyeceğim. Pro. Shut up Pro. <laughs> Ya. Ya. Havam. Havam. Sekize indi. Yok. Havam şimdi sekize indi. Sekize indi. Sekize. Ya boşa gitti. Onun yüzünden her şey. Onun yüzünden. Onun yüzünden. Arkadaşlar. Onun kaç olduğuna bakacağım. Be, o, bu bin, bu binlerde bir şeydir çünkü. Bin olmazsa her yerde olamaz. Ya bunun ne kadar destesi var? Deste derken yani süper güç. Oha. Ondan bana iyi diyeceğini gülüyor salak. Küçük kalede çok zor atışı. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Derken gol yedim. Yine derken. Ağlayan lan. Ne yapacağım ben artık? on dört ikiden kırk beş saniyede geçiremeyeceğimi çok iyi biliyorum. on iki gol ben ne atarım saniye saniye şunu atmam lazım, atmam şunu. Hadi ben kaçtım. Bana bakmayın, bana bakmayın. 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 Bana bakmayın, bana bakmayın, bana bakmayın. Bana, bana bakmayın.
yüz on yedi mi? Yedi. Ne yazamıyor? Oha! Ne ara on altı dakika oldu? Ben daha bir maç yaptım. Aha. Arkadaşlar bu bölüm sonra ıı, size ne çeksem? Hadi lan. Sizin için pipeline çekeceğim. Bilgisayarda çekeceğim. Yapacağım. Adam bu da bırak. Nasıl? Arkadaşlar ya. Bana bakın prolar geliyor. Kaç ya, kaç ya. Yaptığım adamlar. Küfür edeceğim ben şimdi bu adama. Ondan çıkacaksınız. Ah. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. O adam yüzünden, yoksa çekecektim. Nedenini biliyorsunuz, bana çektim. Ya deli etti insanı ya. Ya mal yani adam ya, mal. Mal. Bak doğru diyorum ki mal. Mal olduğu da çok belli. Video izleyeceğim o adam kaç. Göreceğiz, tamam mı arkadaşlar? Hepinize bugünlük iyi günler diyorum ve bye.